Evet, değerli misafirlerimiz, alkışlarınız eşliğinde çiftimizi nikah masasına davet ediyoruz.
Çok değerli davetliler, değerli muhtarlarımız, arkada meclis üyesini doğru mu görüyorum? Maskeli, doğru görüyorum. Muhtarlarımız arka tarafa yerleşmiş. Bakayım yoklamada eksik var mı? Gelemeyen var, kim o? Ömer abi rahatsız. Cüneyt nerede? Neyse ben aşağı çıkartmayayım, geri kalanını saymayayım bari. Değerli muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün değerli muhtarımız Celal Ertuğrul'un oğlunun nikah törenleri için bir aradayız. Ben hem Fatih adına hem de Esra adına hoş geldiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hani Celal muhtarımız nerede? Ha? Ona bakındım anladı ya. Kaçak mısın nedir? Sensiz olmaz mı? Şöyle uzak.
Merhaba, Esra Aydın.
Merhaba, Fatih Ertuğrul.
Ne kadar oldu tanışalı siz?
Tanışalı 4 yıl oldu. 4 yıl geçti.
Şimdi sağlık sektöründeymişsiniz. Onu da duydum gelmeden.
Ne demişiz?
Sağlık.
Evet.
Bismillah deyip bir taraftan da nikah akdine geçelim inşallah. Belediyemize yaptığınız müracaatta evliliğe engel bir hal olmadığı anlaşıldı. Şimdi bir kez de değerli resmi şahitlerimiz ve kıymetli fahri şahitlerimizin huzurunda evlilik beyanlarınızı alarak inşallah ömür boyu huzurlu, mutlu bir şekilde sürecek bir yuvanın temellerini atacağız. Hazırsak eğer gelin hanımdan başlıyoruz. Sayın Esra Aydın, hiçbir baskı altında kalmadan tamamen özgür iradenizle Fatih Ertuğrul'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Şimdi gelin hanımın maşallah var, sesi güzel çıktı. Artık sen onun üstüne nasıl çıkacaksın, o senin problemin. Ona göre birkaç defa tekrar ederiz, haberin olsun. Sayın Fatih Ertuğrul, hiçbir baskı altında kalmadan tamamen özgür iradenizle Esra Aydın'la evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Değerli şahitlerimiz, sizler şahitlik ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Evet ediyoruz. Evet ediyoruz.
Ben de Zeytinburnu'lu hemşehrilerimin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Allah ömür boyu mutluluk nasip etsin.
Teşekkür ederim. Gelin damat kaldı.